Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Tabii açılırsa. Evet. Açılıyor. Burada bir karakterin koşması lazım. Bekliyoruz. Arkadaşlar özür dilerim. Şu an elimdeki telefon birazcık kötü de. Evet. Account diyor. Bu ne? Olmuyor. Bu ne? Rastgele isim veriyor. Sen ne? Ya ismimizi değiştiremiyor muyuz cidden mi? Bir dakika. Bu güncelleme. Yoksa düşündüğüm mü? Abi. Dur bu ne? İstemiyorum. Yok çarpı. Hı. Abi airship var. Oha. Dur bir. 7 kişilik haritaya giremedik. 4 kişilik haritaya girdim. Arkadaşlar. Güzel. Peki yeni skinler geldi mi? Buradan ben hemen şövalye olayım. Bakalım. Aa bak fermuar gelmiş. Kalp gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Bu gelmiş. Pompa gelmiş. <laughs> Değişik değişik şeyler var. Evet. Arkadaşlar benim mantığım şöyle bir şey. Imposter crewmate'leri kesmeye çalışıyor. O sırada da crewmate'ler görev yapıp oyunu bitirmeye çalışıyorlar. Bildiğin normal oyunlara benziyor. Arkadaşlar eğer çok isterseniz Fall Guys'da oynayabiliriz ama çok like gelmesi lazım. Bir 20 25 tane like gelirse bu videoya siz de birlikte şey oynayacağız. Önümüzde boynuzlu at var. Bu ne? Kitchen mi? Ana istediğimiz yerde doğabiliyor muyuz? Mutfakta doğayım canım çekti. Bak bak yemek pişiyor. Güzel yermiş. Aa bak sesi de değiştirmişler. Çok güzel. Evet. Yalnız fark ettiniz mi? Sol üstteki adamın kafasında bok var.
Neyse. Bu ne? Sistem, lokasyon, sistem. Ha, burası şey sorular. Tamam. Kime veriyorlar? Hiçbir şey söylemiyorlar. O zaman ben şuradan şüphelendiğim kişi boklu adam. <laughs> Herkes ona vermiş. Bakalım o muymuş? Ana, buraya da şey eklemişler. Oha, çok güzel olmuş. Ve Spring Poster aramayın. Victory. Evet, ilk oyunumuzu kazandık arkadaşlar. Çok mutluyum. Hatta gelin halay çekelim. Din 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 din. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Tamam ya. Evet, yine ikinci oyunumuz. Bakalım başlıyoruz. 4. dakikadan girdik. Evet. Tabii açılırsa. Şimdi arkadaşlar yeni harita ya. Benim telefonumdan da kaynaklanıyor olabilir. Yeni harita olduğu için zor yükleniyor. Yine crewmate olduk. Bendeki şans bu ya. Şu main malı merak ettim. Bu ne? Oo, çok güzel çıktı. Bir dakika, bu ne? Oha, benim ellerim nasıl öyle ya? Böyle de kayıyoruz. Bu ne? Yükseliyor. Ya. Ana, çok güzelmiş lan. İnge. Ben bindim. Za X'te binemedim. Ben bundan şüpheleniyorum. Direkt verdim lan oyu. Ver diyor. Ve de ana siyah. Kesin siyah. Kesin. %100 siyah. Uf. Emergency butonu nerede? Emergency butonu nerede? Hangisi yakın? Bence burası yakın. İçimden geldi. Şimdi harita... Abi bu haritada adam öldürürse zaten bulunmaz. Hadi. Sola gidip yukarı doğru çıkabiliriz. Tamam. Sola gideyim.
Tamam. Yukarı çıkıyorum. Sağa doğru gidiyorum. Doğru. Bık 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 sarı. Bakayım. Abi siyah dedik, siyah öldü. Dur. Dur dur dur. Bu. Yellow yellow nasıl diyebiliyoruz yellow? Lokasyon. Krev. Evet, buna verdik. Bakalım. O muymuş? Çünkü yukarıda bir şeyler yapıyordu. Not the imposter. Abi şimdi beni asarlar. Dur, engine. Neden kardeşim 3 kişi burada doğamayız yani. Oğlum diğer tarafta 2 saat dolaşacağız. Şimdi ben bir dakika görevleri merak ettim. Burada görev varmış. Allah'ım bir durdurmasalar. Ben bence pembik diyorum. Ne diyecekler? Kesin turuncu derler. Ben demediler. Spot spot kim ya? Buna ver diyorlar. Oğlum. Biz niye oynayamıyoruz bu oyunu ya? Biz gerizekalı mıyız? Kargo bay. Heh. Oha bu çok güzel olmuş. Ana ya bir bırakmıyorlar ki. Arkadaşlar bir dakika. Ben buradan çıkıyorum. Sizinle birlikte bir haritayı inceleyelim. Free Play'e gireceğim. Back. Free Play. Airship. Heh. Şimdi sizinle imposter olunca ventlerin yerlerini falan göstereceğim. Aletler nasıl kullanıyor onu göstereceğim. Saklayabileceğiniz yerleri göstereceğim. Ve görevleri göstereceğim.
Şuradan ben bütün görevleri alıyorum arkadaşlar. Ben bir durdurayım, geçeyim buraya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben şu an bütün görevleri aldım. Ve şu an görev haritasına baktım. Abi biz bunun çok büyük harita ya. Buradan yapımcılara söylüyorum, bu harita çok büyük. Yani efsane büyük. Biz burada zaten katil birisini öldürse bile biz bulamayız ki. Şimdi kendime katil yapacağım. Güzel. Şimdi ilk ventimize bir girelim. Buradan buraya, buradan da buraya gidebiliyoruz. Mutfak, main mall, bir de engine room'a tek bir ventle gidebiliyoruz arkadaşlar. Tabii katil olursanız. Sonra Gap Room'da bir tane var. Buradan buraya, buradan buraya, main mall'a gidebiliyorsunuz. Gap Room'a gidebiliyorsunuz. Bir de diğer ucuna gidebiliyorsunuz. Arkadaşlar telefonda oynuyorsunuz veya bilgisayarda da oynuyorsanız burada UTI diye bir yer var. Telefondaysanız üstüne veya bilgisayardaysanız böyle bir mouse'la tıklayabiliyorsunuz. Böyle pıtı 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 diye sizi karşıya geçiriyor. Merdiven inerken böyle yapıyor. Merdiven çıkarken de böyle yapıyor. Güzel bir şey. Sonra size ben butonun nerede olduğunu göstereyim. Arkadaşlar şimdi geliyorsunuz. Şurası benim olduğum yer. Şu üst tarafta. Buradan geliyorsunuz. Burada sarı bir merdiven var. Buradan çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Sağ taraftaki masanın üstünde de zaten butonu görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sabotaj olarak çok yerimiz var. Şöyle bir şey yapmışlar. En yakındaki kapı neresi? Şurası. Yok, en yakındaki kapı bu. Tamam. Şöyle gidelim. Kapıların nasıl açıldığını size göstereceğim. Kapılar şöyle açılıyor. Kart görevi yapmışlar. Siz şimdi hemen düşünürsünüz. Abi şöyle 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 yap diye. Oldu lan. Abi kendime laf soktum. Hadi. Şimdi şöyle yap diye. Böyle olmuyor. Arkadaşlar ilk önce böyle tutacaksınız. Ve yavaş yavaş yapsanız da oluyor. İlla ama hızlıyı kabul etmiyor. Yavaşı kabul ediyor sadece.
Gördünüz mü? Şimdi burada bir görevimiz olması lazım. Ben bunu almamışım herhalde. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hata var şurada. Hata diye demeyebiliriz. Şöyle bir bozukluk gibi bir şey var. Buraya böyle geçin. Sonra arkadaşlarınız gelir sizi öldürür. Sonra böyle yarınızın olmadığını düşünün. Burada böyle saklanıyorsunuz. Tabii ki diğer crewmate kişiler sizi bulamıyor. Vallahi dayanamadım. Sonra size göstereceğim. Ha, şimdi diyeceksin ki abi elektrik nerede? Elektriğe gideceğiz. Bir sürü görevimiz var. Arkadaşlar şu main mall var ya. Bu engine room'dan gelin. Tamam mı? Sağ tarafa doğru gidin. Sağ taraftan alttan ikinci odaya giriyorsunuz. Buradan merdivenlerden kayıyorsunuz. Bakın altta ne yazıyor? Elektrik. Şimdi arkadaşlar burada bir görev var. Çok sinir bozucu. Öyle sinir bozucu ki. Yani bulmanız imkansız bildiğin. Şöyle geliyorum. Niye bunlar yok? Aa, doğru. Ben şeyim. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben durdum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kendime crewmate yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın buralarda böyle kollar var. İlk önce bizim burada biri bulmamız lazım. Bu 2. Bir nerede? Bu 1. Ha, yok bu 7 ya. Bu o zaman 1. Bu da 5. Allah'ım ya. Bak yine bu görevde çıldırıyorum. Bu görev çok kötü ya. Efsane kötü, bu zaten normal. Bu mu? 3 4. Oğlum 1 nerede? Bu deme. Allah'ım. Şimdi biri indirdik. Geldik, koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Diğer ikiyi bulmaya çalışıyoruz. Burası değil. Ya arkadaşlar siz mantığı anladınız. Böyle 2 yapacağız, 3 yapacağız, 4 yapacağız falan. Size başka görev göstereyim. Burada bir görev var. Buradan bunları böyle koymanız lazım. Böyle koyuyorsunuz. Görev niye bitmedi? Niye bitmedi oğlum?
Şu an beceremedim galiba, oyunda bozukluk var. Sonra buradan yıkanabiliyorsunuz. Size göstereyim. Bakın böyle yıkanabiliyorsunuz. Sonra buradan böyle havlu toplayabiliyorsunuz. Öyle bir şeyler var. Sonra burada bir görev var. Arkadaşlar şu yanan yer var ya sağ altta. Ha, bak şurası. Böyle ventilating. Burada bir tarafta böyle şifre yazıyor. Diğer tarafa da şifreye giriyorsun. Öyle bir şeyler var. Elmas, zümrüt falan. Sonra arkadaşlar böyle dur şu kartı geçireyim. Kartta da usta oldum he. Sonra arkadaşlar burada bir görev var. Bu göreve abi millet sinir olur. Bu görevde çıldırırlar. Böyle alıyorsun teker teker. Burada 4 tane şey var. Bunu böyle alıyorsun, böyle teker teker yerleştiriyorsun. Records bölümü. Records diye geçiyor. Bu öyle yazıyor. Bak bak. Sinirimi bozuyor ya benim. Hep bu oyunu oynadığımda sinirimi bozuyor. Tabii ben birkaç kez oynadım. Oyun çalışıyor mu ediyor mu diye. Biliyorsunuz elimdeki imkanlar böyle. Oo, çok olmuş. 16 dakika olmuş. Arkadaşlar ben burada videomu kapatıyorum. Sizinle son şey göstereyim. Görüyor musunuz? Böyle kapıları açabiliyorsunuz. Şöyle de kapatabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Dur bakayım. Heh. Şöyle burada bir tane de pompa var. Şöyle şöyle ucundan tutuyorsunuz. Şöyle yapabiliyorsunuz. Hadi ben videoyu kapatıyorum. 17 dakika oldu. Şu ana kadar en uzun videom neyse. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.